Videoyu açtığın için teşekkür ederim değerli izleyici. Ben HuGo. Ve burada da LordHuGo bir. LordHuGo bir. LordHuGo var. Evet, o bir LordHuGo ama tipi çok tatlı değil mi ya şunun ya? Steve, ne hale geldin ey Steve. <laughs> Gerçekten güzel. Evet. Ben iyi birisiyim. Ben iyi birisiyim. Evet, sen iyi birisin Steve. Tamam. Ee, o zaman ne yapıyoruz? Hugo'da maceralara devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son inşaat için malzemeler toplamıştık. Ee, ve pişmiş tavuk yemiştik. Tavuk yemek faydalıdır. Tavuk yemeyi ihmal etmeyin demiştik. Ee, onun dışında tokuz. Güzel. Elimizde demir var. Demirleri koyalım. Erisin, pişsin, gitsin. Olsun, bitsin. Çiğ et var. Çiğ eti de koyalım. Burada ne var? Evet, bir pişmiş biftek. Bunu da alalım. Gayet güzel. Güneş doğuyor mu batıyor mu acaba? Sizce güneş doğuyor mu batıyor mu? Bence doğuyor. <laughs> Tamam. Ee, ne yapalım şimdi? Evet, evi, evi yapmaya başlayacağız. Bayağı bir malzeme topladık. Ama şey yapmamız lazım. Ee, ne yapmamız lazım? Etrafını döşememiz lazım. Evet. Böyle güzel oldu. Şimdi sıra etrafını döşemekte. Ondan sonra merdiven falan da yapacak gibiyim. Bakalım. Şöyle koyalım. Bayağı bir. Evet. Alalım bunları biz. Ee, şunun yerine koyalım. Şunu şöyle koyalım. Hatta dur şöyle koyalım, daha iyi olur. Şunu da şununla birleştirelim. Gayet güzel. Şimdi buradan başlayabiliriz yavaştan artık. Şu şekilde. Hmm. Burası kapalı mı olsun, boş mu olsun ya? Burası kapalı oluyor, değil mi? Kapalı olsun ya. <clears throat> Şöyle. Neyse, şu yandan ben gideyim o zaman şöyle şu şekilde. Gayet güzel. Evet, bu bölümde ne yapıyoruz o zaman? Bölüm dokuz. Ev yapıyoruz. Evet, ev yapıyoruz. Şöyle şu şekilde evimizi yapıyoruz. Evet. Akasya odunu kalaslarıyla <clears throat> yan döşemelere başlıyoruz. Gel bakalım. Evet. Buraya e, şey yapabilirim. Merdiven yapabilirim buradan böyle geçmek için. Kapı falan olabilir. Onun dışında <clears throat> şunları düzeltelim. Aşağıda bol bol kum var. Kum bize lazım olacak.
Cam için lazım olacak kum bize. Bakalım içinden cam çıkaracak mı? Hadi. Cam çıkartabilirsin. Çünkü sen bir kumsun. Evet, sen bir kumsun. İçinden cam çıkmalı. Aynen öyle bayım. Seni nereye koyalım? Seni tavuğun yerine koyalım. Tavuğun yerine bir cam. Evet, bravo. Ee, bu camı da nereye koyalım? Şöyle. Şöyle kenara koydum. Bence güzel oldu ya. Bunlara camları döşeriz. Gayet hoş olur açıkçası. Hatta aslında şunları da kaldırabiliriz ya. Ama fark eder mi? Cam olsa falan, şöyle şunları cam olsa nasıl olur ki? Bence böyle de gayet güzel ya. Değil mi? Bence böyle de güzel olur. O zaman ne yapalım? Gidelim ve cam toplayalım. Demir kürek büyük ihtimal yetmeyecek. Ben yine bir demir kürek alacağım. Daha doğrusu demir kürek yapacağım. Hemen e, şu şekilde bir demir kürek yapalım derken ben kılıç yaptım. Dur. Evet. Demir küreğimizi koyalım. Ops, iki tane stick attık, güzel. Şimdi aşağı inelim ve <clears throat> kum toplamaya başlayalım. Hemen şu aşağıda zaten kumlar var. Şu suyun içine düşebilir miyim? Düşemezsem çok kötü olur ama. Evet, haydi bakalım. Deniyorum. Geronimo. Uf. Vallahi acısını ben hissettim. Ah, bacağım acıdı. İnek, hepsi senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden. <laughs> Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum ya Allah'ım. Her neyse, ölmedik ya çok şükür. Hemen bu kum, kumları buradan al alalım derken aman tanrım, büyük bir bu bir tuzak. <laughs> Bakın şimdi çok güzel bir taktik yapacağım. Evet, birazcık belki kurnazlık fakat ama gerçekten işe yarayan bir şey. Dur, şöyle değil. Şöyle. Bakın şimdi. Mesela neresi olsun? Mesela şurası. Gördünüz mü? Çok zekice değil mi? <laughs> Evet, çok zekice. Çok pratik bir yöntem.
Şunun altına koysam. Ops, olmadı. Güzel. Burayı bayağı bir sömürdük. Yine bayağı bir kum topladık. Ops, hayır, no. Oo, güzel güzel. Bayağı bir şey, bayağı bir kum topladım ya. Bu kumlar bana yeter hani. Diye düşünüyorum, yine belli olmaz da. Yine ben ne olur ne olmaz şöyle. Orada bir zombi mi var? O zombi nasıl hayatta kalabiliyor ya? Hı, burayı bayağı bir törpüledim. Toprağımızı koyalım. Nerede o zombi? Pis zombi gel buraya. Pis zombi. Gel buraya seni gidi zombi. Pis ele zombi. Pis zombi. Pis zombi. Pis zombi. Öl öl. X P'ni alırım. Mö diyerekten bir inek gördük burada. Merhaba inekçik. Tek yedi edit dedi. Evet şimdi oo, evimize gidelim. Bizim evimizin orada bir şelale de gidiyor. Gayet güzel. Orada bir domuz. Bakalım bu seri nasıl olacak. Ben aslında modlu serilere de başlamak istiyorum tabii ki de. Hexit'tir falan, onlar da çok eğlenceli oluyor bence. Bilmem siz ne düşünüyorsunuz? Ama öncelikle tabii ki e, yorumların artmasını ve abonelerimin artmasını istiyorum arkadaşlar. Bu bir gerçek. Evet. Eğer siz de beni izliyorsanız ve beni sevdiyseniz lütfen abone olup beni desteklersiniz. Size gerçekten minnettarım arkadaşlar. Süpersiniz. Ops. Evet. Evet, bir de şuralara ben bir merdiven falan yapsam iyi aslında ya. Merdivenin nasıl yapıldığını hatırlamıyorum ama. Ama bulurum, sıkıntı yok.
<laughs> Evet, şurası biraz absürt oldu. Ee, buraya şey koyalım. Şu şekilde. Dur şöyle. Heh. Evet, şimdi daha güzel oldu. Şimdi ne yapalım? Ops, pardon. Arkadaş, pardon arkadaş. Yanlışlıkla koydum sana arkadaş. Hemen aldım, güzel. Ee, meşale yerine koyalım bunu arkadaşlar. Ee, kumlarımız var. Kumları eritelim artık. Zamanı geldi. Ve geçiyor bile. Etimiz var. Etimiz burada pişsin. Kömür sıkıntımız var ama maalesef ki. Üzülerek belirtmeliyim ki kömür sıkıntısı yaşıyoruz. Hayır, hepsini koyacaktım. Bir kısmını koydum. Hepsini koy. Evet. Biraz daha fazla şey yapabilirim. Fırın. İki tane daha yapayım. Hadi üç tane daha yapayım. Hadi dört olsun, kıyamadım. <laughs> Hadi beş <laughs> yok yok. Dört tane yeter. Bu fırınları e, nereye koysam böyle evin ortasında da pek nasıl olur? Yani güzel olur ya. Niye güzel olmasın ki? Üst üste koyamıyoruz değil mi bunları? Ha. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Üst üste koyamıyorsak nasıl koyarız? Farklı türlü koyarız. Şöyle koyarız. Ee, nasıl koyarız? Evet, nasıl koyarız? Şu şekilde koyarız o zaman. O zaman burada üç tane var. O zaman dört olsun. Evet. üç tane daha koyabiliriz. iki, üç. Evet. Ee, hatta bir tane daha olsa daha iyi olur. Şöyle. Hemen bir tane daha ocağımızı yapalım ve şuraya koyalım. Bravo. Bizim e, bol bol kömür de bulmamız lazım. Elimize camları alalım hemen. Oluşmuş camlarımızı alalım. Hay Allah. Bu camı koyunca, yanlış koyunca bir de şey oluyor hani. E, alamıyoruz tekrar elimize bildiğim kadarıyla. Direkt kırılıyor. Lan. İyi creeper değil ya. Senin creeper olduğunu düşünemiyorum zombicik. Benim bu zombilerin buraya gelmemesi lazım. Çünkü gelirlerse bunlar bana sıkıntı çıkartır diye düşünüyorum. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz?
Şöyle. Aşağıda creeper'lar birbirleriyle şakalaşıyorlar. Ee, cam. Elimde cam kalmamış, evet. Derken bir kuzucuk. Hadi sen burada kal bugünlük. Misafir ederiz seni. Hiç sıkıntı değil. Aman diyeyim, arkadan creeper falan gelmesin de. Evet, şöyle buralara cam aslında yapmama gerek var mı ya? Yok bence şuraya ya. Sadece şurası yeterli. Bu şekilde. Ops. Ee, bir üç tane falan cam şu an boşu boşuna heba edildi yani. Evet. Kömür var mı benim elimde? Cık, odun kömürü. Odun kömürüyle yapsam nasıl olur? Şöyle. Yok yok yok. Bu şekilde değil, dur. Ee, ne yapacaktım ya? Hı, kum. Var mı artan, kartan, artan, kartan kum? Dur şöyle biraz birazını koyalım bunu. yirmi beş çok. yirmi. Aslında o da çok. Neyse, odun kömürüyle yapsın bakalım. Hı, aslında o da kömür yerine geçiyor değil mi ya? dokuz tane mi kalacak bakalım? Oo, on tane. Oo, bu daha sağlam. Bu daha iyi. O zaman şöyle yapalım. Bunu koyalım. Aa, çubuk mu? What? Akasya odunu sopayı birleştirdim. Bakalım ortaya ne çıkacak? Birlikte bekliyoruz. Hadi güzel bir şey, güzel bir şey çıksın. Oo, işte bu odun kömürü. Evet. O zaman biraz daha çubuk yapalım. Şöyle beş tane. Evet. Bir şöyle şuraya, diğerisi buraya. Gayet güzel oldu. Orada kömürler olsun. Burada artı olsun. O artık olarak dursun orada, hiç sıkıntı değil. Ben buradakileri alayım. Senin yarısını alalım biz. Dur, sen çoksun burada. Şöyle birazını bırakalım. Birazını alalım senin. Çünkü sen çoksun burada. Heh, buraya geçsin. Şöyle şöyle bunu koyalım. Şöyle hmm, meşhur önüne çubuk koyalım. Hemen çubuğumuzu da yapalım. Ağaç daha yetmeyecek gibi. Evet, yanlış yaptım. Şöyle şu şekilde.
Olduğu kadar olmadığı kadar diyerekten. Çubukları da buraya yerleştirdik mi? Güzel. Odun kömürleri çıkmaya başlasın bakalım. Evet. İyi iyi. Bir tane koysak yok. Olmadı. Bir tane koysak. Taş mı yapacaksın? Kırık taştan normal taş yapar herhalde ya. Evet, bekliyoruz bekliyoruz ve normal taş değil mi? Evet, normal taş. Evet, boşu boşuna yaptım, bravo. Ee, o zaman ne yapalım? Şunları koysam yok, bir şey olmaz. Ee, kemiği koysam yine bir şey olmaz. Tamam. Camı koyarsam ne olur peki? Yok, tamam. <clears throat> Taşı koyarsam tekrar hiçbir şey olmaz. Tamam. Ee, taş kalsın bizde. Buraya koyacağımız bir şey var mı? Pişmiş pişmiş zaten hepsi. Çürük et koyabilir miyiz? Çürük et ne yaparız ki? Yok. Ee, tamam, bayağı bir cam oldu zaten. Bu camlar bana ah, burayı kapatmaya elbette yetecektir. Fazlalık mı ya? Neyse, fark etmez. Fazlalık sayılmaz ya. Şöyle şu şekilde gitmişim ben. Evet, şöyle hızlı hızlı. Orada bir boşluk yok. Şurada. Evet, oraları karanlık kaldı biraz. Hemen oraları da aydınlatalım. Şöyle şuraya, bir tane şuraya. Bir tane şöyle şuralara. Ops, meşalemiz yetmedi. Odun kömüründen meşale yapabilir miyim acaba? Hemen bir bakayım. Dur. Güzel. Evet, yapabilirim. Az oldu ama olsun. Daha arttırırım elbette. Orada bir okçu var. Hapşurum geldi ama gitti. Hmm. Ah, çok kötü bir şey ya. Gelip gitmesi. Ah. Eminim ki siz de oradan sinir oldunuz ya. İnanın ben de o kadar sinir oldum. Evet, o zaman ne yapayım? Ben bunları biraz tamamlayayım ve sonra tekrardan videoya devam edelim. Ve işte şu anki hali. Nasıl olmuş sizce? Güzel olmuş mu? Daha bitmedi tabii ki de. Birazını yaptım. Uyumadım. Üşenmedim. Gece gündüz çalıştım. Ee, gece gündüz çalışan HuGo oldum ve böyle bir şey merdiven de yaptım ama tabi tabi yarın bu <laughs> merdiven bitmedi ama bitireceğim. Size nasıl olur? Bence güzel olur ya, değil mi? Hatta beraber şöyle inelim arkadaşlar. Şu şekilde merdivenimizi koyalım. Nasıl gidiyor? Bence gayet güzel gidiyor. Ne dersiniz?
Değil mi? Eh, bu merdiven gittikçe şey ya, boşluğa gidiyor. Beni bu zorlaştıracak. O yüzden şu şekilde gidelim derken ah, kötü düştüm be. Ee, ona ben bir çözüm bulmam lazım. Şöyle olduğum yerde kapamam lazım. Hop, hop, tamam. Sıkıntı yok, tamam, güzel. Güzel, güzel. Oraya, buraya, buraya, buraya. Ops. Tamam, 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 sıkıntı yok. Go, sakin ol, sakin ol. Şuraya. Bir de şuraya koydum. Evet, işte bu şekilde böyle böyle yapıyorum. Umarım güzel olur. Hadi bakalım o zaman yaptığım zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Tabi sizin için bu bir, bir saniye sürecek. Fakat benim için belki on dakika <laughs> kim bilir. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, birazdan çok kötü bir şey göreceksiniz. Bakın, hazır mısınız buna? Buna hazır mısınız? Evime gidiyorum ve neyle karşılaşıyorum bakın. <gasps> Göremedim lan. <laughs> Çok korkuyorum. Nerede o? Evimde ne var? Tahmin edebilirsiniz. Evet, Hugo'nun evinde ne olduğunu tahmin edebilirsiniz. Baş harfi Creeper. Maalesef evimde Creeper var. Gel bakalım Creeper Bey. Gel buraya, gel buraya. Hatta bak sen nereye gel biliyor musun? Burası uygun ya. Burada patlayabilirsin. Patla burada. Aferin sana. Uf. Amma canımı götürdü ya. İyi ölmedik ha. Evet. Güzel kum kasma taktiği. Oh, gelsin kumlar. O zaman ne yapıyoruz? Hunharca ağaç kesmeye devam ediyoruz. Kes, kes, kes. Bayağı bir kesmemiz lazım. Evet. üç tane demir balta var. Bakalım üçü de bitecek mi? Uzun sürecek ama olsun. Video için değer.
Ve hala uğraşıyoruz. Evet. Saniyeler dakikaları, dakikalar saatleri, saatler günleri kovaladı. HuGo hala çalışıyor. Ve e, bayağı bir şey kat ettim gibi gözüküyor. Bakalım inanılmaz daha evimiz nasıl olacak. Umarım güzel olur. Hep birlikte göreceğiz. O zaman ne yapıyoruz? Evi tamamlıyoruz ve sonra size inanılmaz dağ evini gösteriyorum. Ve evet arkadaşlar, inanılmaz dağ ev yapımının bu şekilde yarısını bitirmiş bulunmaktayız. Bir yarısını da eminim ki diğer videoda tamamlayacağız. Ve bu şekilde inanılmaz dağ evini yapmış olacağız. Hugo'dan bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için gerçekten sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, bakalım dağ evini yapacağız. Bizi nasıl maceralar bekleyecek? Daha elmas bulmamız lazım. Ama ne diyoruz? Elmastan önce ev diyoruz. O zaman hoşça kalın. Hugo'suz kalmayın. Ayrıca pişmiş bifteyi sevin. Bakın nasıl yiyorum. Aynı böyle yiyeceksiniz. Bakın bir daha gösteriyorum bu şekilde. Her neyse, saçmaladım. Hoşça kalın. Bay bay.